Gel abi sana bir şey göstereyim. Çin Cumhurbaşkanı'nın arabasını buldum. Şunu şöyle uzaktan bir keser misin? Yalnız full Amerikan arabalarına benziyor. Farların içine şöyle Çin tatlışlıkları koymuşlar. Bir kalp atmış buraya. Üzerinde 4 litre V8 çift turbo. 400 beygirlik bir makine var. Bu da Çin işi belli çünkü kocaman abi. Yani böyle bir verimlilik falan bekleyemeyiz. Monoblok jantlar var. Şöyle kocaman. Bu arada araba dev gibi. Tam tamına 6 metre. Buraya da Çin bayrağı koymuş. Gel bir de arkasına bakalım hızlıca. Burada Hongqi yazıyor diye düşünüyorum. Çünkü Çincem yok. Hemen şöyle bir bagajına bakalım. Otomatik açılıyor. Şöyle söyleyeyim. 5-6 kişi sığar yani. Hemen arkasına geçiyorum. <laughs> Gel abi. İçerisi dev gibi. Burada böyle Çin işi bir şeyler var. Masa falan hiçbir şey çıkmıyor. Full böyle el işi alkantara şeyler var. Koltuk ayarlarını buradan yapıyorsun. Öne arkaya gidiyor bu koltuklar. Yatıyor. Bak şöyle oturduğun zaman kafan mafan da korumada. Çok enteresan.
Kayboldun şu an.
Kayboldum arabada değil mi? Bakar mısın şunlara? Bunlar altın bu arada. Yani yanlış anlamayın, bunlar altından yapılmış. Araba muhtemelen zırhlı, kocaman. Yani şurası da kocaman, kapı nasıl ağır ama camlar zırhlı değil. Çünkü bu günlük kullanım versiyonu. Gel bir de önüne bakalım. Tabii ki vakum var. Bak abi şimdi sana içini gösteriyorum. Şöyle çok güzel bir direksiyon var. <laughs> Bayağı güzel yapmışlar, orijinal. Korna burada. Dijital bir ekran var. Bütün tuşlar burada. Böyle bir Bentley ile Mercedes havası var. Vites kolu özgün duruyor. Buraya bardaklar koymuş ama nasıl kalın? Bütün malzemeler kalın yani. Buraya da yine memleketlerinden bir şey koymuşlar. Harika ısıtmalı, soğutmalı, masajlı koltuklar var. Arkadaşlar mal acayip. Mal çok iyi. Peki Maybach mı? Bu mu? Bu enteresan.